Bir galibiyette Samsunspor'dan geldi. üç temsilcimiz de iki haftadır üst üste kazanmayı başarıyor. Samsunspor'u ayrıca tebrik ediyorum. Galatasaray kazandı. İki maç üst üste harika bir galibiyet. Fenerbahçe kazandı. İki maç üst üste harika bir galibiyet. Ama Samsunspor'unki ayrı değerli diye düşünüyorum. Döneminde Konyaspor'un, döneminde Sivasspor'un yaptığı gibi, Bursaspor'un yine Anadolu'da temsil ettiği gibi, Avrupa'yı, Avrupa'da Anadolu'yu temsil ettiği gibi çok değerli. Samsunspor bu yeni formatta Konferans Ligi'nden, gruptan da çıkacak gibi görünüyor. İki maçta altı puanı yakaladı. bir buçuk milyonluk, beş yüz bin euroluk, bir milyon euroluk oyuncularla, bu transferlerle yaptığı Yüksel Yıldırım'ı kutlamak lazım, Fuat Çapa'yı kutlamak lazım, Rice'ı kutlamak lazım, Gisdol'ü kutlamak lazım, ayrılan teknik direktörü, Musa Abbas'ı, Koulibaly'si, N D I'si belki bugün yoktu ama Moncil Manci'si, Holse'si, e, Zeki Yavrusu, Soner'i, gerçekten çok düşük bütçeyle kurulan ama Avrupa'da ses getirebilecek bir takım. Dinamo Kiev güçsüz mü güçsüz, savaş içerisinde bir takım mı? Doğru. E, Dinamo Kiev'de zaten ahı gitmiş vahı kalmış denilebilir. Ama geçen seneyi hatırlayın, üç sıfırdan üç üç Rams Park'ta Galatasaray'la berabere kalmıştı. Samsunspor işte böyle bir takıma farklı geçmeyi başardı. Şu formanın hatırına, işte logosuyla, Atatürk'ün gözleriyle, mavi Karadeniz'i temsil eden bu formasıyla Samsunspor'u bir kez daha tebrik ediyorum. Gruptan çıkmak için büyük bir adım attı. Samsunspor hem ligde hem de Avrupa Ligi'nde iyi işler yapacakmış gibi görünüyor. Ve gerçekten doğru anlamda scout transferleriyle, düşük bütçeyle önemli bir ders veriyor gibi görünüyor Samsunspor. Tebrikler bir kez daha.